Muhalefet sosyal medya düzenlemesini yasak geliyor şeklinde okuyor ama düzenlemede bir yasak yok. Neden böyle bir algı yürütüyorlar?
Bakın e, yıllardır bir çöplükle e, mücadele ediyoruz. Sosyal medyaya bir çöplük adı verilebilir. Burada iyi şeyler de var zaman zaman düşen, kötü şeyler de var. Ve e, sürekli olarak algılar, yalanlar, hakaretler, çarpıtmalar e, devam edip gidiyor ve e, burada Türkiye Cumhuriyeti kanunları çerçevesinde siz hakkınızı, hukukunuzu arayamıyorsunuz. Çünkü bu sosyal medyada servis sağlayanlar size eğer bilgi verirlerse siz e, hak ve hukukunuzu arayabiliyorsunuz. Ama bu bize özgü. Mesela Fransa'da aynı şey yok, Almanya'da yok, Amerika'da işte kanunlara uyuyorlar ama Türkiye'ye adeta bir muz cumhuriyeti muamelesi yapıyorlar ve hiçbir şekilde e, bizim isteklerimizi yerine getirmiyorlar ve biz de e, burada vatandaşın hakkını, hukukunu koruyamıyoruz. İşte sosyal medya düzenlemesi bunun için yapılacak ama bakıyorsunuz Meral Akşener bir yandan eleştiriyor, sansür diyor, bir yandan da hukuki haklarımı e, sonuna kadar kullanacağım diye sorarlar o zaman. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Eğer haklar korunacaksa bu düzenlemenin yapılması olmazsa olmazdır, şarttır, elzemdir. Ama işte biraz önce sizin belirttiğiniz gibi illüzyonlarla, göz bağcılıkla, algılarla yapılacak doğru bir düzenlemeyi kirletmeye çalışıyorlar. Ancak bir de işin başka tarafı var. Bu biraz da egemenlik haklarıyla ilgilidir. Yani Türkiye Cumhuriyeti bağımsız egemen bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunları var. Ama bu sosyal medya ağ sağlayıcılar sosyal medyada sizin ne kanunlarınızı tanıyorlar ne sizin egemenliğinizi tanıyorlar. Kendi kurallarını koyuyorlar ve sizin de bunlara uymanız konusunda bir dayatmada bulunuyorlar. Böyle bir şey olamaz. Yani dünyada hiçbir devlet buna izin veremez. Türkiye Cumhuriyeti de devleti de bunun için gerekli adımlar atıyor. Yani bu olmazsa olmazdır. Şimdi ben mecbur muyum bu kadar pisliğin içinde yaşamaya? Ben mecbur muyum orada fikirlerimi ortaya koyduğum zaman e, çoluğuma çocuğuma küfür edilmesine tahammül etmeye? Ama maalesef muhalefet işin bu tarafını e, köşeye atıyor. Çünkü e, muhalefet bu sosyal medyanın kirliliğinden besleniyor. Sıkıntı orada ve e, çok da böyle e, düzgün bir davranış ortaya koymuyor. Çelişkili, ikircikli bir tavırla devam ediyor ama bu yapılmak zorunda. Tabii işin şu tarafı da var. Sosyal medya kapatılıyor mu? Bakın eğer e, bu ağ sağlayıcılar Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliğini kabul etmezlerse, Türkiye Cumhuriyeti'ne böyle muz cumhuriyeti muamelesi yaparlarsa ve biz e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti diyelim, vatandaşın hak ve hukukunu savunamaz hale gelirse e, kapatılsın o zaman. Yani çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bizim hepimizin hakkını, hukukunu savunmak gibi bir görevi var.